Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun TV'li arkadaşlar çekiliş sonuçlarını açıklayacağım arkadaşlar. Hemen alalım böyle yapıstı. Şöyle 3 yapalım. Arkadaşlar bu çekiliş her şeyi değiştiren premium hesap 3 adetin. Basıyorum hemen. Bakalım kim çıktı. Kazananlar arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kazananlar benim Facebook sayfama ulaşsın Oyun TV arkadaşlar. Yazarsan çıkar zaten. Bu da arkadaşlar CSGO, şunu da CSGO şöyle yapayım. Bu da kazanan CSGO Mehmet kazandı. Mehmet Mustafa. Şimdiki de arkadaşlar H1Z1 arkadaşlar hemen yapıyoruz. Kazanan burada yazıyor. Ulaşsın bana. Gördüğünüz gibi ulaşsın bana benim Facebook sayfamda. Bu da arkadaşlar ETS2. Gördüğünüz gibi kazan belli yazıyor orada. Bu da arkadaşlar Outlast 2. Burada da kazanan yazıyor. Kazananlar arkadaşlar benim Facebook sayfama ulaşsın. Bu kadar da bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun TV.